Merhabalar, ayrıntılı soru çözüm videosuna hoş geldin. Bu kısımda sorularımızın doğru cevaplarını bulacağız. Evet, ama diğer şıkların neden yanlış olduğunu da açıklayacağız. Bu çok önemli. Tamamen tarafımdan yazılmış sorulara ufak bir göz atalım. Ayrıca soru çözümüne geçmeden senden bir ricam var. Bence bu şekilde daha faydalı olur. Soruyu gördüğünde önce videoyu durdur. Ardından soruya şöyle bir göz at. Sorunun doğru cevabını kendi kafanda ver ve ardından videoyu başlatırsan bence daha faydalı olacaktır. Hadi başlayalım. Evet, birinci sorumuza bakalım. Your friend invites you to a birthday party. Senin arkadaşın seni bir doğum günü partisine invites, davet ediyor. Fakat senin de başka planların var. Bu kısım çok önemli. To refuse his invitation. Davetini refuse etmek için, yani reddetmek için ne söylersin ona diyor. Şıkları bir inceleyelim. I'm so busy, yani çok meşgulüm, yoğunum fakat teklifini de reddedemem. Yani doğum günü partine geliyorum diyor aslında. Olumlu bir cümle kullanmış. Daveti kabul etmiş. Yes, why not? Evet, neden olmasın? Geliyorum diyor tekrar. Kabul ediyor teklifi. C'ye bakalım. Sure, tabii ki. I would love to. İsterim. Tabii ki isterim. Bakın yine ne yapmış? Teklifini kabul etmiş bu daveti. D'ye bakalım. Unfortunately I can't demiş. Yani maalesef ben gelemem, yapamam diyor. Bu şıkta bakın ne yapmış? Tam olarak bizden yukarıda istediği gibi daveti refuse etmiş. A, B ve C seçenekleri accept yani kabul etme üzerineyken D şıkkı reddetme üzerine. Hatırlar mısın, A ve B şıklarını sana özellikle yıldız için alıp yazdırmıştım. Görünümleri evet not olabilir, can't olabilir, olumsuz olabilir ama bunlar neyle alakalıydı? Accept yani kabul etmeyle alakalıydı. Peki sorudaki bazı yapıları inceleyelim. Bazen şu şekilde çıkıyor. Friend kelimesi yerine ne görebilirsin? Buddy, mate, pal. Pal benden olsun. Pal kelimesi de ahbap, dost, arkadaş anlamında kullanılıyor. Kısaca bu dört kelime arkadaş, ahbap, dost demek. Peki refuse. Refuse kelimesi biliyorsun reddetmek demek. Bunun zıt anlamlısı olan accept, kabul etmek kelimesinde lütfen kenara not al. Hemen invite ve invitation'a bakalım. Invite fiilimiz yani davet etmek, invitation davet demek.
Evet, ikinci soruya bakalım. Tina'nın en yakın arkadaşı Emily. O. O dediği kim? Tina. Tina deskmate ile, yani sıra arkadaşı olan Emily ile always, daima, get on well with, daima iyi anlaşır. However, bu güzel bir kelimedir. Lütfen not al. Fakat demek. However. Bazen but, bazen however olarak karşına çıkacak. Fakat bu noktadan sonra arkadaşlar yukarıya bakarak olumlu bir ifadem var. Fakatı kullandım ve boşluktan sonra artık olumsuz bir şey aramalıyım. A şıkkına baktığımızda onlar aynı ilgi alanlarına sahipler. B. Emily asla yalan söylemez. Bakın olumlu. A ve B olumlu. C'ye bakalım. O bazen yalnız olmayı sever. Bir soru işareti koyalım buna. They are supportive friends. Onlar birbirlerini destekleyen arkadaşlardır diyor. Bakın bu da olumlu. Şimdi C'yi kafamızda oturtabilmek için cümleyi birlikte çevirelim. She always get on well with kısmından alıyorum. Tina'nın en yakın arkadaşı Emily. O yani Tina sıra arkadaşıyla iyi geçinir. Fakat Tina bazen yalnız olmayı sever diyerek burada biraz olumsuzluk katmıştır. Yani doğru cevabımız C olacaktır. Baktığımızda A, B ve D şıklarının olumlu olduğunu görüyorum. Lütfen burada bu soruda get on well with, iyi geçinmek, same interest, bunu bazen şıklarda have a lot of ya da have lots of things in common, ortak birçok şeye sahip olmak şeklinde görebilirsin. Bir de B'ye giden olduysa, B şıkkına giden olduysa, Emily asla yalan söylemez demek olumlu bir ifadedir. Oradaki never'ı görüp aa bu olumsuzluk bildiriyor diye o şıkka gitmemelisin. Anlam da benim için önemli. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Arthur, Claire, Mark ve Jennifer'ın karşılarında ifadeler var. Önce bunları bir inceleyelim. I always buy gifts for my family. Ailem için buy gifts, hediyeler alırım daima demiş Arthur. Claire'e bakalım. I never tell lies. Asla yalan söylemem. Mark'a bakalım. I never change my mind. Fikrimi, aklımı, düşüncelerimi, daha çok düşünce diyelim. Düşüncemi asla değiştirmem demiş. Jennifer'a baktığımızda da my friends' feelings, arkadaşlarımın düşüncelerini I don't care, önemsemem diyerek bir açıklamada bulunmuş. Soru kökünü inceleyelim. Whose information is wrong? Whose neydi? Kimin? Whose information? Kimin bilgisi wrong'dur, yanlıştır diyor.
Hemen Arthur'la başlayalım. Arthur ilk cümleye baktığımızda ailesi için hediyeler alan bir adam. B şıkkında generous demiş. Neydi generous? Cömert. Evet, cömert midir hediye alan? Doğru. Hatırlarsanız willing to give money, para vermeye istekli ya da buy gifts, presents demiştik. Hediyeler satın almak. Mesela burada başka bir soruda gift vermeyecek sana, present verecek. Peki B şıkkını o zaman doğru diyorum. Claire'a bakıyorum. Ben asla yalan söylemem. O zaman Denizli'deki Claire dürüsttür ifadesi benim için doğrudur. Mark'a bakalım. Ben asla fikrimi değiştirmem. A şıkkına baktığımızda Mark inatçıdır diyor. Evet, fikrini aklını değiştirmiyorsa, düşüncelerini değiştirmiyorsa asla inatçı diyoruz. Ve son soruya baktığımızda ben asla arkadaşlarımın, pardon, ben arkadaşlarımın düşüncelerini önemsemem demiş. Jennifer'a baktığımızda yardımsever olur mu? Hayır. O zaman doğru şıkkımız, yani yanlış olan şık hangisi olacaktır? Ceyhan olacaktır. Hadi dördüncü sorumuzu inceleyelim. Would you like? İster misin? To drink something. Bir şeyler içmek ister misin diye sormuş. Doğru şıkkı arıyoruz. A'ya bakalım. Evet, hamburger yemek istiyorum. Biri yukarıda size içmek ister misin bir şeyler diye soruyor. Size diyorsunuz ki hamburger yemek istiyorum. Maalesef uyumsuz. B'ye bakalım. No, I don't want to drink lemonade. Hayır, limonata içmek istemiyorum. Belki limonata ve drink yani içmek bağlantısından B'ye gitmiş olabilirsin ama bir şeyler içmek ister misin? Hayır, limonata içmek istemiyorum. Uyumlu duruyor mu? Maalesef. Peki uyumlu olması için yukarıda nasıl bir soru olabilirdi? Sana şöyle bir soru sorulmuş olsaydı. Do you want to drink lemonade? Ya limonata içmek istiyor musun? No, I don't want to drink lemonade. Hayır, içmek istemiyorum şeklinde bir cevap verebilirdin. Bu sebeple B'yi de eliyorum. Evet lütfen, teşekkür ederim. Evet, bakın ne kadar iyi oldu. Bir şeyler içmek ister misin? Evet lütfen, teşekkür ederim dedik. D'ye bakalım. Evet ya, neden olmasın? Ben ızgarada tavuk istiyorum. Bakın yine A'daki mantıkla A ve D e, yemek sunduğu için bana yanlış oluyor. Öyleyse doğru şıkkım Ceyhan. Diğer sorumuza geçelim. Beşinci sorudayız. Bu soruyu çok önemsiyorum. Sınavda çıktığı takdirde seni ters köşe yapabilecek bir soru olduğunu düşünüyorum. Ha, tabii ki dikkatliysen bu soruyu yapabilirsin. Ama bence önemli bir yapı. Hadi soruya bir bakalım. Diyor ki Fred, why don't we go to the concert on Sunday? Pazar günü neden konsere gitmiyoruz? Hadi diyor konsere gidelim. Oliver da demiş ki üzgünüm fakat o gün çok meşgulüm, çok yoğunum diyerek ne yapmış aslında teklifi?
Evet, reddetmiş. Şimdi Fred is, yani diyor ki Fred, yani bana konsere gidelim mi diyen kişi A şıkkı daveti reddediyor diyor. B şıkkı daveti kabul ediyor diyor. C şıkkı davet ediyor diyor. D şıkkına bakalım. Bir şeyi bahane olarak kullanıyor diyor. Arkadaşlar, doğru cevabımız tabii ki C olacak. Yani Fred burada daveti yapan kişi. Peki bu sorunun cevabını eğer A yaptıysan A nasıl, A şıkkı nasıl doğru olabilir? Bir ona bakalım. Bize Fred is değil de Oliver is deseydi, evet, Oliver teklifi reddediyordu. Ama Fred de davet ediyordu. Bu sebeple beşinci sorumuzun doğru cevabı C. Ama Fred ismi yerine Oliver olsaydı da doğru cevabım ne olacak? A olacaktı. Yani daveti reddetme. Altıncı sorumuzu inceleyelim. Waitress ve Jack arasında bir konuşma var. Waitress kadın garson demek bu arada. Hi, merhaba. May I take your order? Hatırlıyor olman lazım bunu. Order siparişti değil mi? Siparişini alabilir miyim? Siparişinizi alabilir miyim demiş. Mercimek çorbası istiyorum demiş Jack de. Alright, peki. Main course, lütfen hatırla. Ana yemek için ne isterdiniz diye soruyor garsonumuz. Jack de demiş ki ızgarada balık yemek istiyorum. Garsonumuz ardından peki efendim, as a, o kısmı görüyor olman lazım. As olarak, işte başlangıç olarak, ana yemek olarak ya da biz o nokta noktayı dolduracağız. Şey olarak ne istersiniz? Jack de demiş ki ben cheesecake istiyorum. Waitress garsonumuz da demiş ki hmm, efendim seveceksiniz. It's an excellent choice. Harika bir seçim demiş cheesecake için. Aslında burada bu tip sorularda önemli olan boşluktan sonraki cevabı iyi irdelemektir. Cheesecake hangi kategoriye girecektir arkadaşlar? A. Starter. Başlangıç mıdır? B. Dessert. Tatlı mıdır? C. Beverage ya da drink diye bahsetmiştik. Meşrubat, içecek midir? Ya da denizdeki snack, atıştırmalık mıdır? Burada dessert tatlı olduğu için B şıkkı doğru cevap olacaktır. Peki menü ile alakalı hatırlamam gereken kelimeler nelerdir? Soup, çorba. Starter, başlangıç, aperatif. Dessert, tatlı. Main course, ana yemek. Beverage ya da drink, meşrubat, içecek. Snack de ekstra bir bilgi olarak kalsın, atıştırmalık demek.
Yedinci sorumuzu inceleyecek olursak bu kısımda biraz gramer bilgimizi ölçüyor. Bazı yapılardan sonra fiilin yalın halini mi kullanacağım? To verb one mı kullanacağım? Yoksa fiile ing mi getireceğim? Aslında bunları bilmeniz gerekiyor. Soruya baktığımızda what about, how about ikizleri vardı. Bunlardan sonra ne gelecekti? Verb ing. O zaman şıklara dikkat ettiğinizde B ve D şıklarını seçmek zorundayım. A ve C'yi otomatikmen eledim. Ardından why don't we yapısından sonra ne kullanmam gerektiğini bilmem gerekiyor. Why don't we verb one? Why don't we go to amusement park demiş. Bu sebeple doğru cevap Denizli. Ufak bir tekrar yapacak olursak how about ve what about kalıplarından sonra verb ing, let's'ten sonra verb one yani fiilin yalın hali, shall we eat yine shall we yapısından sonra fiilin birinci halini kullanacağım. Geldik sekizinci soruya. Fancy watching an action movie like Terminator. Arkadaşlar, like kelimesi orada gibi demektir. Yani Terminator gibi bir aksiyon filmi izlemeye ne dersin, izleyelim mi diye bir cümle kurmuş. Fancy'den sonra bakın verb ing geldiğini lütfen hatırla. How about, what about ve fancy yapıları ne oluyormuş? Verb ing. Evet, sorumuza devam edelim. I love Arnold Schwarzenegger and his movies. Ben Arnold ve onun filmlerini severim demiş. Bu tip bir soru yapısı yukarıya hangi cevabın uymayacağını bana söylüyor. Bakın, boşluktan sonraki ifade Arnold'un filmlerini ve Arnold'un kendisini sevdiğini söylüyor mu? Evet. Olumlu bir ifade var mı? Yine evet. O zaman ben burada olumlu bir ifade kullanacağım. Bakalım. Hatırlarsanız sorumuz neydi? Aksiyon filmi izleyelim mi? Üz, çok meşgulüm fakat reddedemem. Yani geliyorum, filmi izleyeceğiz. Olumlu. O kalıbı hatırlarsın. Yes, why not? Evet ya, neden olmasın? Olur, hadi gidelim, izleyelim. Bursa'da oldu. I would like to but I can't. Ya isterdim fakat gelemem. Bakın ne yaptık? Reddettik. Denizli'ye baktığımızda all right, when and where. Bu da güzel bir yapı. Ya tamam, ne zaman ve nerede gidiyoruz gibi bir ifade kullanabiliriz. Baktığımızda Ceyhan gelemez boşluğa. Doğru cevap Ceyhan. Diğer sorumuza geçelim. Evet, dokuzuncu sorumuza bakalım. Arkadaşlar, bu soru tipi genellikle tutulmaya başlandı. Yani mektubu gönderen kişi kim, mektubu alan kişi kim, mektupta bahsedilen olay ne, Ne gibi bir etkinlik olacak, saat kaçta olacak, nerede olacak ya da ne zaman olacak gibi detaylar e, sorularımızda çıkmaya başladı. Şimdi dokuzuncu soruda bize diyor ki who is the receiver of this birthday invitation? Yani bu doğum günü partisi davetinin receiver'ı, alıcısı kimdir? Dear Ceren dediğimiz, yani sevgili Ceren diye hitap edilen kişi aslında bu davetin receiver'ıdır. Bu daveti alan kişidir. Bu sebeple aslında doğru cevabımız Ceyhan olacak. Peki mektubu kim göndermiştir? Mektubu gönderen kişi mektubun sol alt köşesinde ismini yazar. Yani bu mektubun sender'ı kimdir arkadaşlar? Seda'dır. Peki şıklarda yok ama what is the event derse, event olay, etkinlik demektir. Bu davetin olayı, etkinliği nedir? Eventimiz birthday party'dir. Peki what time diye bir soru sorulsaydı, what time will the party start? Parti ne zaman başlayacak? What time, saat soruyor bana. The party will start at six p m diyebilirdik. Peki where, yani neredenin cevabı var mı? Var. At our garden, bizim bahçemizde diyor. Kısaca mektup soruları karşınıza çıkarsa kim alıcı, kim gönderen, mektupta bahsedilen event ne, ne zaman olacak, nerede olacak ya da saat kaçta olacak gibi detaylara lütfen dikkat edin. Geçelim ona. A good friend shouldn't be. Bu tip sorularda görebilirsiniz. Direkt anlamdan e, bir soru olabilir. İyi bir arkadaş şöyle olmamalıdır. Arrogant, kibirli olmamalıdır. Evet, doğru. Mean, cimri, stingy olarak da görebilirsiniz. Cimri olmamalıdır. Evet. Sneaky, sinsi olmamalıdır. Evet, bu da uydu. A good friend shouldn't be fair. İyi bir arkadaş adil, adaletli olmamalıdır kısmı tabii ki yanlış oluyor. Doğru şıkkımız Denizli diyeceğiz.